Fatih Sultan Mehmet'in 1453'te İstanbul'u fethinden sonra yaptırdığı ilk sarayın yapımı 1458 yılında tamamlanır. Sultan Mehmet, İstanbul'un en görkemli noktasında Haliç'e, Boğaz'a ve Marmara Denizi'ne hakim olan yarımada üzerinde ikinci bir sarayın inşasını ferman buyurur. 1478 yılında inşası tamamlanan bu saray, 19. yüzyılın ortalarından itibaren Topkapı Sarayı olarak anılmaya başlanır. Topkapı Sarayı'nda Fatih Sultan Mehmet'le başlayan ikamet, 19. yüzyıl ortalarında Sultan Abdülmecit döneminde Dolmabahçe Sarayı'nın yapılmasına kadar sürer. Bir süre boş kalan saray, Cumhuriyet'in kurulmasından sonra 3 Nisan 1924'te müze haline getirilir. İmparatorluğun her türlü masrafları çıktıktan sonra kalan gelirinin saklandığı yerdir hazine. Hazine, seferler sonucu elde edilenler, elçilerin getirdikleri hediyeler, padişah ve saray mensuplarının ısmarlama yoluyla yaptırdıkları eserlerle hazineye gelir kaydedilenlerden oluşmaktadır. Sultan Abdülaziz'in Fransa gezisi sonucuyla başlayan ve Sultan Abdülhamid'in Alman İmparatoru Kaiser Wilhelm'le kurduğu özel dostluk sonucu gönderilen hediyeler günümüzde hazine dairesinde sergilenmektedir. Kaşıkçı elması. Armudi biçimde, pırlanta kesimli, 59 fasatlı ve 86 karattır. Etrafını çeviren değişik boyutlardaki pırlanta sayısı 49'dur. Sultan I. Ahmet'in tahtı. Osmanlı, 17. yüzyıl başı.
Doğu ve İç Asya kültürlerinde yaygın olarak kullanılan sorguç, kimi zaman gücün sembolü, kimi zaman da kötü ruhlara karşı korunmak amacıyla kullanılıyor. Altın, elmas, mine ve tüyden yapılma. Nadir Şah tahtı. Hint işi 18. yüzyıl. Altın, mine, zümrüt, yakut, inciyle bezeli. Cülus ve bayram tahtı. Osmanlı, 18. yüzyıl. Papalık nişanı. İtalya, 19. yüzyıl. Sultan Abdülhamit'e hediye edilen Prusya Saint-Étienne nişanı. Hz. Muhammed'in kabrine gönderilen altın şamdanlar. Osmanlı, 1856. Topkapı Hançeri. Osmanlı, 18. yüzyıl ortaları. 500 yıl boyunca dünyayı titreten sultanların bizim tasarlayamadığımız bir görkem içinde yaşadıkları yer orası.